Deneme altı soru bir. Modern atom modeli ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Dördüncü enerji düzeyinde dört çeşit orbital bulunur. Doğrudur. Dördüncü enerji düzeyi dört S iki, dört P altı, dört D on, dört F on dört olmak üzere dört çeşit orbital vardır. B. Üçüncü enerji seviyesinde bulunan yani üç P X, üç P Y ve üç P Z orbitallerinin enerjileri birbirine eşittir. Özdeş orbitallerdir. Doğrudur. Üçüncü enerji düzeyinde bulunan D orbitallerinin enerjisi dördüncü enerji düzeyindeki S orbitalinden düşüktür ifadesi yanlıştır. Çünkü Aufbau kuralına göre dört S iki, üç D on şeklindeki dizilimde üç D orbitalin enerjisi daha yüksek olmalıydı. Diğerlerine de bakalım. İkinci enerji düzeyinde en fazla sekiz elektron bulunabilir. Doğrudur. İkinci enerji düzeyimiz iki S iki ve iki P altı, toplam sekiz elektron vardır. E. Üçüncü enerji düzeyinde en fazla dokuz orbital bulunabilir. Doğrudur. Baş kuant sayısının karesi bize orbital sayısını verir. üçün karesi eşittir dokuz orbital vardır. Yani üç S, üç P ve üç D. bir, üç ve beş orbital olmak üzere dokuz orbital bulunmaktadır. Yanıtımız C seçeneğidir. Soru iki. Periyodik sistem sorumuz. Periyodik tablodaki elementlerin yerleri verilmiştir bazı elementlerin. Buna göre yanlışı arıyoruz. Önce elementlerin gruplarını yazalım. bir A, üç, dört A'da karbon, beş A azot, altı A oksijen, yedi A'da da flor elementi yer alıyor. A. Sodyum ve potasyum elementleri alkali metaldir. Doğrudur bir A grubunda. Potasyum ve flor arasında oluşan bağın iyonik karakteri sodyum ve oksijen arasında oluşan bağdan daha fazladır. Doğrudur. Çünkü potasyum ve flor arasındaki iyonlaşma enerjisi farkı en fazladır. Bu nedenle oluşturdukları bileşikteki iyonik karakter diğerlerine göre fazladır. C. Azot atomunun iyonlaşma enerjisi karbondan fazla, oksijenden düşüktür. Azot atomu beş A grubundadır. Karbondan yüksektir. Ama küresel simetriden dolayı altı A grubundaki oksijenden de yüksektir. Bu nedenle yanıtımız Ceyhan olacaktır. Flor kuvvetli bir ametaldir. Ametallik karakteri tabii ki daha fazladır. Hidrojen ve karbon ametaldir. Elektron ortaklaşması ile bileşik oluştururlar. Yanıtımız C seçeneğidir. Soru üç.
Aşağıdaki düzenekte bulunan musluk sabit sıcaklıkta açılıp yeterince bekletildiğinde ideal piston E noktasında duruyor. Pistonumuz E noktasında duruyor. Peki E noktasında durduğunda toplam hacme bakalım. iki litre, iki litre, her aralığın bir litre olduğunu burada anlıyoruz. iki, dört, beş, altı, yedi. Yani son hacim yedi litre olmuş. Şuraya yazalım. V son eşittir yedi litre. Son durumda ideal X gazının kısmi basıncı isteniyor bizden. Şimdi musluk açıldığında toplam basınç serbest pistonlu bir sistem olduğu için toplam basınç bir atmosfer olacaktır. Biz bu durumda Y'nin kısmi basıncını bulabiliriz. Çünkü X'in başlangıç basıncını bilmiyoruz. Y için yazıyorum. Yani P bir V bir eşittir P iki V ikiden. Y gazımız ilk basıncı bir atmosfer. Tabi burada ilk bir atmosfer basıncındaydı. iki litrelik bir kapta eşittir yedi litrelik bir kaba yayıldığında Y'ye düşen basınç payımız ne olacaktır? iki bölü yedi atmosfer olacaktır. Toplam basınçta bir atmosfer olduğuna göre o zaman X'e düşen basınç payı birden iki bölü yediyi çıkardığımızda yanıtımız beş bölü yedi olacaktır. Yanıt D seçeneğidir. Soru dört. X ve Y maddelerine ait çözünürlük sıcaklık grafiği şekildeki gibidir. Grafiğe baktığımızda X maddesinin çözünürlüğü sıcaklıkla artıyor. X maddemiz katı ya da sıvı olabilir. Y maddemizin çözünürlüğü sıcaklıkla azaldığına göre gaz, katı ya da sıvı olma ihtimali vardır. Birinci yargımız X maddesinin çözünürlüğü basınç arttıkça artar. Yanlıştır çünkü X maddesi kesinlikle gaz olamaz. iki. T santigrat derecede X ve Y maddelerin doygun sulu çözeltilerinin yoğunluğu eşit olabilir. T santigrat derecede bunun çözünürlükleri eşit olduğu için eşit miktarda su aldığımızda aynı miktar çözünürlükleri için yoğunluğu eşit olabilir. Doğru ifadedir. Y maddesi çözünürlüğü sıcaklıkla azaldığı için soğukta, soğuk suda sıcak suya oranla çok daha fazla çözünecektir. Doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Soru beş. Saf suyun bir atmosfer basınçta kaynama noktası yüz santigrat derecedir. Bir atmosfer basınçta eşit miktarda su içeren üç ayrı kaba birer mol sodyum sülfat X ve Y katıları eklenip tamamen çözülüyor. Çözeltinin kaynama noktalarına baktığımızda sodyum sülfat altı, X iki santigrat derece, Y katısı da sekiz santigrat derece suyun kaynama noktasını yükseltmiş. Eşit miktarda su ve birer mol çözdüğümüz için hepsini de birer molal düşünebiliriz. O zaman şöyle bir toparlayalım. Sodyum sülfat X ve Y katıları. Sodyum sülfat altı santigrat derece yükseltiyor. X katısı iki santigrat derece, Y ise sekiz santigrat derece yükseltmiş suyun kaynama noktasını. Sodyum sülfat birer molal olduğunu düşünüyoruz. üç molal tanecik içeriyor. Kaynama noktası yükselmesi ile tanecik sayısı doğru orantılı olduğundan X katısı kaynama noktasını sodyum sülfattan üçte biri az yükseltiyorsa o zaman tanecik sayısı da üçte biridir. Bu da bir molal tanecik içeriyordur. Y katımızın kaynama noktası X'ten dört katıysa tanecik sayısı da X katısından dört katı fazladır. dört molal tanecik içeriyor demektir. Bu bulduğumuz değerler katıların içerdikleri tanecik sayılarıdır. Şimdi seçeneğe bakalım. X katısı bir molal tanecik içerdiğine göre çözündüğünde moleküler çözünen bir katı olduğunu anlıyoruz. A ve C seçenekleri olabilir. Diğerlerini eliyorum. Y katımızda dört molal tanecik içerecektir. A seçeneğinde alüminyum nitrat dört molal tanecik içeriyor. Bu nedenle yanıtımız Adana'dır. Soru altı. C iki H altı yani etan gazının yanma tepkimesi verilmiş. Bu tepkime ile ilgili yanlış arıyoruz. Etan gazı yakıt olarak kullanılabilir. Doğrudur. Egzotermik ısı veriyor. B. C iki H altı gazının molar yanma entalpisi bin dört yüz on beş kilojüldür. Denkleme bakıyoruz. Evet, bir mol etan yanmış. bin dört yüz on beş kilojül ısı açığa çıkmış. Doğrudur. iki yüz seksen üç kilojül ısı elde etmek için altı gram etan gazı tam verimle yakılmalıdır. Hesaplayalım. Denkleme göre bir mol ya etan yanmış. bir mol etan otuz gramdır. otuz gram C iki H altı yandığında bin dört yüz on beş kilojül ısı açığa çıkıyor. iki yüz seksen üç kilojül ısı açığa çıkması için kaç gram yakılmalıdır diye. Bu işlemi yaptığımızda şurada beş kalır. otuz bölü beş altı gram yapar ki doğrudur. Karbondioksit su gazlarının bileşiklerinin molar oluşum entalpileri toplamı etan gazının molar oluşum entalpisinden bin dört yüz on beş kilojül düşüktür ifadesi yanlıştır. Nedenine bakalım. Tepkimenin delta H bağıntısını yazdığımızda ürünler eksi girenlerden iki çarpı karbondioksitin oluşma ısısı artı üç çarpı suyun oluşma ısısı ürünler eksi girenler C iki H altının molar oluşum entalpisi. Şimdi bu durumda Karbondioksit ve suyun molar oluşum entalpilerinin toplamı değil, karbondioksit ve suyun molar oluşum entalpilerinin iki katı ve üç katının toplamı C iki H altı gazının molar oluşum entalpisinden bin dört yüz on beş kilojül daha düşük olmalıydı. O nedenle yanıtımız D seçeneğidir. E seçeneğine baktığımızda seksen sekiz gram karbondioksit gazı oluştuğunda seksen sekiz gram karbondioksit iki mol yapar. Karbondioksitin mol kütlesi kırk dörttür ve denkleme bakıyorum. iki mol karbondioksit oluştuğunda bin dört yüz on beş kilojül ısı açığa çıkmıştır. Yanıtımız D seçeneğidir. Soru yedi. Tepkimesi, bir gaz tepkimesi var karşımızda. Bu tepkimeye ait iki ayrı deney yapılıyor ve molekül sayısı kinetik enerji değişim grafiği verilmiş. Bu grafiğe baktığımızda katalizör kullanıldığını görüyoruz. E A iki katalizörsüz tepkimeye aittir. Katalizör kullanıldığında eşik enerjisi düşeceği için E A bir ise katalizörlü tepkimeye aittir. Buna göre E A iki katalizörsüz tepkimenin eşik enerjisi doğrudur. Eşik enerjisi E A bir olan tepkime daha kısa sürede gerçekleşir. Doğrudur. Katalizör tepkimeyi hızlandırır. üç. E A iki eşik enerjili tepkimede daha az ürün oluşur. Yanlıştır. Katalizör tepkimede madde miktarlarını, ürün miktarını, tepkime verimini değiştirmez. Yanıtımız bir ve ikidir. Soru sekiz. bir litrelik sabit hacimli kaba konulan bir mol N O brom gazı yani nitrosil bromür gazı tepkimesine göre ayrışmaktadır. Nitro, nitrosil bromürün yüzde ellisi ayrıştığında tepkime dengeye geliyor. Buna göre bir. Tepkimenin derişim türünden denge sabiti K C değeri sıfır virgül yirmi beştir. Bakalım. N O brom iki N O artı brom gazı. Başlangıçta bir mol gazımız vardı. yüzde ellisi ayrıştı. Yani sıfır nokta beş molü gittiğinde sıfır nokta beş mol dengede kalmıştır. Ee, azot monoksit gazımız sıfır nokta beş mol oluşurken brom gazı da sıfır virgül yirmi beş mol oluşacaktır. Yani dengede sıfır virgül beş mol, sıfır virgül beş mol azot monoksit, sıfır virgül yirmi beş mol de brom gazı oluşuyor. Hacme bakıyorum bir litre. Hemen K C'ye geçelim. sıfır virgül beş karesi çarpı sıfır virgül yirmi beş bölü sıfır virgül beşin karesinden sıfır virgül beşin kareleri gider. K C eşittir sıfır virgül yirmi beş çıkar. Birinci yargımız doğrudur. iki. Tepkimede maksimum düzensizlik eğilimi girenler lehinedir. Denkleme bakıyorum. iki mol gaz girmiş, üç mol gaz çıkmış. Düzensizlik eğilimi ürünler yönünedir. Bu nedenle yanlıştır.
üç. Kısmi basınç türünden denge sabiti K P ile derişim türünden denge sabiti K C değerler birbirine eşittir. İfadesi yanlıştır çünkü denklemdeki reaktiflerin ve ürünlerin mol sayıları farklıdır. Mol sayıları eşit olsaydı K P K C eşit olacaktı. Yine de bağıntıyı çıkaralım. K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta n'imizde üç eksi ikiden birdir. Yani bağıntımız bu şekilde olacaktı. Bu nedenle yanlıştır. Yalnız bir doğrudur. Yanıtımız A seçeneğidir. Soru dokuz. Korozyon olarak da bilinen metal aşınması özellikle gemilerin kullanım ömrünün kısalmasına neden olduğu için oldukça büyük maliyetler oluşturmaktadır. Metallerin korozyona uğramaması için hangileri yapılabilir? Metal yüzeyleri boyamak. Evet, korozyona uğramaması için bir önlemdir. iki. Metallere kendisinden daha pasif metaller perçinlemek. Bu yanlış bir ifadedir. Daha pasif değil, daha aktif metaller perçinlemek gerekir. Çünkü başka bir, daha aktif bir metal sisteme dahil edilir ve anot görevi gören metal korozyona uğrar. Onun için daha aktif bir metal dahil edilmelidir. Böylece korunmak istenen metalin korozyonu önlenmiş olacaktır. Yanlıştır. Metalleri galvanizlemek, yani başka bir metalle kaplamak da korozyonu önler. Doğrudur. Yanıtımız bir ve üçtür. D seçeneğidir. Soru on. Bir pil sorumuz var. Yukarıdaki pil sistemi ile ilgili yanlışı arıyoruz. Önce anot ve katotu tespit edelim. Her iki yarı tepkimede indirgenme yarı tepkimesi, indirgenme potansiyeli, yarı potansiyeli büyük olan katot, küçük olan daima anottur. Kurşun elektrot katot, çinko elektrotumuz da anot görevi görmektedir. Standart pil gerilimi sıfır virgül altmış üç volttur. Bakalım E pil eşittir E sıfır anot artı E sıfır katottan hesaplayalım. E pil eşittir. Anotun yükseltgenme potansiyelini alacağız. sıfır virgül yetmiş altı artı katotun indirgenme potansiyeli eksi sıfır virgül on üçtür. Bu işlemi yaptığımızda sıfır virgül yetmiş altıdan sıfır virgül on üçü çıkarırsak sıfır virgül altmış üç çıkar ki doğrudur. sıfır virgül altmış üç volttur. Çinko elektrotun kütlesi zamanla azalır. Doğrudur çünkü anottur. Elektronun akış yönü çinkodan kurşuna doğrudur. Anottan katoda doğru. Evet, doğru. Kurşun elektrotun bulunduğu kaba saf su eklenirse pil potansiyeli artar.
Tepkimeye bakmamız, pil tepkimesini yazmamız gerekiyor. Burada katotta kurşun artı iki iyonları indirgenirken çinko elektrot yükseltgenecektir, aşınacaktır. Eşit P B katı artı Z N artı iki şeklinde pil tepkimesini yazdığımızda bu bir denge tepkimesidir. Kurşun elektronun bulunduğu kaba su eklediğimiz zaman kurşun iyonları derişimini azaltıyoruz. Bu azalırsa denge azalan yöne, yani girenler yönüne kayar, pil potansiyeli azalır. D yanlış seçenektir. Potasyum iyonları tuz köprüsünde kurşun elektrotun bulunduğu kaba doğru hareket ederler. Potasyum katyondur. Katyonlar katoda doğru gider ki doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir. Soru on bir. Yukarıda top çubuk modeli verilen bileşikle ilgili yanlışı arıyoruz. Bileşiğimiz asetilen üçlü bağ içeriyor gördüğünüz gibi. Merkez atomun hibritleşme türü S P'dir. Doğrudur. S P hibritleşmesi yapmıştır karbon atomları. Bir molekül üç tane sigma bağı içerir. Çift bağda bir sigma, bir, iki pi bağ içeriyor. Bir sigma da buralarda, toplam üç sigma bağımız vardır. Doğru. P P orbital örtüşmesi sonucu P P orbital örtüşmesi demek pi bağ demektir. İki tane bağ vardır. Doğrudur. iki pi bağ içeriyor. Apolar moleküldür. Doğrudur. Hibrit orbitali örtüşmesi S P iki S P iki değil, S P S P olmalıydı. Yanlıştır. Yanıtımız E seçeneğidir. Soru on iki. Aşağıdaki asetik asit bileşiği ile ilgili verilen ifadelerden doğru ya yanlış olanlar işaretlendiğinde hangi işaretlemede hatalı hata yapılmıştır? Ona bakıyoruz. Bir, sistematik adı asetik asittir. Biraz önce de kullandım. Bu yaygın adıdır. Sistematik adı etanoik asit olmalıydı. Hatalıdır. İndirgenme tepkime sonucunda etanal bileşiği oluşur. Karboksilli asitler indirgendiğinde aldehitleri oluştururlar. E, asetik asitte, yani yaygın adı olan asetik asit bir basamak indirgenirse iki karbonlu olan bir aldehit oluşacaktır. Yani iki karbonlu etanal bileşiği oluşacaktır. Yanlış denmiş, hatalıdır. Sudaki çözünürlüğü metanoik asite göre yüksek, propanoik asite göre düşüktür. Evet, propanoik asite göre düşüktür ama metanoik asite göre çözünürlüğü yüksek değildir. Metano-, metanoik asit daha iyi çözünür çünkü karbon sayısı daha düşüktür. Yanlış. Burada hata yoktur. İki asit molekülü birbiriyle dimerleşebilir. Doğru.
Doğrudur. Yani bu dörtte de hata yoktur. Onu bir açıklayalım. Asit molekülleri arasında hidrojen bağı vardır. İki asit molekülü yaklaştığında bir molekülün oksijeniyle diğer molekülün hidrojeni, O H'daki hidrojen, yine birinin hidrojeni ile diğerinin oksijeni arasında iki çift taraflı hidrojen bağı oluştuğu için dimerleşebilirler. Doğrudur. dörtte de hata yapılmamıştır. Hatalı kullanılan bir ve ikidir. Yanıtımız B seçeneğidir. Soru on üç. Yukarıda bir karboksilik asit ile bir alkolün tepkimesinden elde edilen X bileşiği gösterilmiştir. Şimdi tepkimeyi incelediğimizde bir karboksil asit ve alkol sonucu oluşan X bileşiği bir esterdir. Soldan sağa doğru olan olay esterleşme, tersi tepkime ise hidrolizdir. Buna göre esterleşme tepkimesidir, doğrudur. X bileşiğinin hidroliz sonucu elde edilen alkol üç derece yükseltgenebilir. Bakalım X bileşiği hidroliz edildiğinde metil alkolü verir ve metil alkol bir basamak yükseltgenir formaldehite, formaldehit bir basamak yükseltgenir, formik asiti verir. Burada dikkat edelim, formik asit sadece asitlerin içerisinde formik asit bir basamak yükseltgenir ve karbonik asiti verdiği için metil alkol üç basamak yükseltgenebilir. Doğrudur. X bileşiğinin I U P A C adı asetik asitin metil esteridir. Şimdi X bileşiğini yazalım. Asidin O H'ı ve alkolün de hidrojeni ayrılarak suyu oluşturur. Kalanı yazdığımızda O C H üç, oksijenin yanındaki alkil kökü alkolden gelecektir. U I P A C adlandırmada alkolden gelen kök söylenir. Metil, sonra e, asidin adının sonundaki ilk eki kalkar, at eki gelir. Metil, etan, oat olmalıdır. Asetik asitin metil esteri yaygın adıdır. Bu nedenle yanlıştır. Yanıtımız bir ve iki B seçeneğidir.